A vitaminini içsek oluyor. Piyasada da e, ciltteki birçok problem için kullanılan yüksek A vitamini içeren e, tabletler var. Fakat bunlar doktor kontrolünde verilen ve e, fazla kullanıldığında ya da uzun süreli kullanıldığında vücutta çok fazla yan etkisi olan ürünler. Birçok organ üzerine yan etkisi olan ürünler. Dolayısıyla A vitamini gibi, D vitamini gibi, E vitamini gibi, bir de K vitamini gibi yağda çözünen vitaminler vücutta birikir ve biriktiği zaman da çeşitli organlar üzerinde toksik etki yaratırlar. Bu yüzden ağızdan almaya aslında cilt için çok uygun değillerdir. O yüzden biz dermokozmetiklerden faydalanıyoruz ya da medikal kozmetiklerden faydalanıyoruz cildin A vitaminini vermek için, güvenli olduğu için. Vücutta da çok hem organlar A vitamini kullanıyor, beyin kullanıyor, iç organlarda da çok ihtiyaç duyulan bir vitamin olduğu için gıda ile aldığımız A vitamini cilde ulaşana kadar maalesef yok oluyor. O yüzden cildi beslemek için mutlaka ciltten de bir formlar vermemiz gerekiyor. Burada hemen akla şu gelebilir. Genelde şöyle bir yaygın inanış var. Ben bu ürünleri anlattığımda hep ilk soru bana şey sorulur. E, ciltten hakikaten etki ediyor mu? Ağızdan hep daha etkili değil mi? Hep öyle zannedilmiştir. Ağızdan daha etkili, ciltten sürünce cilt altına geçmiyor. Orada ürünün teknolojisi devreye giriyor. Eğer ürün doğru bir teknolojiyle e, kurgulanmışsa cilt altına geçişi sağlanıyor. E, bu cilt vitamini konusunda da piyasada bir iki marka var zaten başarılı ve cildi gerçekten besleyen. Bunlar da doğru teknolojileri kullanarak e, vitaminin tamamen cilt altına geçtiği zaten yıllardır ispatlanmış ve Avrupa'da, Amerika'da yıllardır üst üste ödüller alan ürünler. O yüzden güvenilirliğinden emin oluyoruz.